Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de silah oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz ki silah oyunu dün gece saatlerinde açıldı tekrardan. Ee, biz de bugün videosunu hiç bekletmeden çekelim dedik. Dün çekmek istiyorduk aslında ama e, nasip olmadı.
Team match, let's go.
O saate kadar bekleyemedik. O yüzden dolayı o videoyu çekemedik. Şimdi çekmek nasip oldu. Silah oyunda küçük bir değişiklik var. Ee, ben hemen değişiklik olarak gördüm.
The blue team has scored for the first time.
Sadece elde tavayla bitiriyorsunuz oyunu artık. Bir oyuncu on yedinci killinden sonra eline tavayı alıyor. Bir kill daha alırsa oyunu bitiriyor. Bir de zaman var şu yukarıda dokuz dakika diyor. Eğer dokuz dakika içerisinde elde tavaya kimseye geçemezse,
Kill! Target down!
kimse geçemezse eğer elde tavaya, e, o zaman en çok kill alan taraf kazanıyor.
No mercy! Killing spree for the blue team! Target down! Expired!
Biz şu an iyi gidiyoruz. Bir değişiklik olmazsa eğer. Of. Elbette ki bir son vereceklerdi.
Killing spree for the red team!
Burada bir çatışma var. Bizimkisi çatışıyor.
Clear!
Ya bak, arkamdan gelen adamı vur işte ama beni niye ölmeme izin veriyorsun ki? Oradasın zaten.
Killing spree for the blue team!
Ben öyle düşünüyorum. Acaba diyorum bilerek ölmeme izin veriyorlar da hani elde tavayı ben geçeyim değil mi? Ben takım olarak görüyorum bu oyunu. Evet.
Target down!
Lan lan. Tüh. Yalnız rakip şu anda bizle aynı. Orada biri var. Yapma be. Öldürmeydin onu, iyiydi. Arkam yapar çıkar mı buradan? Çıkacak birine benzemiyor. Biz onu arka yapalım. Arka yapmaya çalışalım daha doğrusu. Tabi görmezse biz.
Dead! No mercy! Cover me!
Çifte pompalı.
Reloading! The blue team is unstoppable!
Lan bırak işte, bırak bırak.
Cover me!
Kardeşim. Taşıyan benim yalnız ha şu anda.
Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team! The blue team is about to win!
Hele şükür.
Enemy down!
Hele şükür.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Çok güzel, çok güzel. İyi iyi.
Target down! Expired!
Oo, elde tavaya geçtik. Ah be, bir kere daha vursak inmiştik o aşağıya. Tüh. Yani neyse, önemli değil. İnşallah birini arkadan yakalarız şimdi. Şuradan gidelim.
Şöyle geçelim. Şöyle, şöyle.
Blue team victory.
Ve evet, kafasına indirdik vallahi, yemin ederim. Gitmiş olsun. altı dakika sürdü. on sekizde altı ölüm. Elde tavada oyunumuzu bitirdik. M V P ile. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Bu